Siyasi bir gücü yok, ağırlığı yok, karşılığı yok. Ne toplumda karşılığı var, ne parti içinde karşılığı var.
Kendisini biliyor.
Adını Kemal Kılıçdaroğlu yazdığı için milletvekili olmuş. Ben yazdım arkadaş yorum olarak Kemal Bey'e. Kemal Bey, neden hala muhalefet lideri gibi konuşuyorsunuz? Gerçekten anlam veremiyorum. Erdoğan'ın sizden korktuğunu nereden çıkardınız ya? Seçim kazanamadı. Allah'ım.
Kaç seçim kaybetti? 13 mü?
Tamamen politik hissiyatları bir kenara bırakalım ve bir yabancıymış gibi objektif olarak olayı değerlendirmeye çalışalım. Şimdi
Tamam.
Tamam.
bir CHP yönetimi var yeni. Yerel seçimde başarılı oldular. Birinci parti oldular.
Hı hı.
Bir YumuşamaPolitikası başlattılar. İnsanlarda da bir soru işareti oluşturdu. Ve önceki genel başkan diyor ki ben başarılıydım zaten, ben bu neticeyi alacaktım, onlar hazıra kondular demeye getiriyor. Ve partiyi Erdoğan'ın karşısında zayıf kalmakla, sessiz kalmakla ve tepkisiz kalmakla suçluyor. Ve fiili olarak da kendisine yakın milletvekillerini gerekirse Erdoğan'a karşı ses yükseltme, işte ayağa kalkmayın şu bu filan, hani bir genel merkez kararlarına karşı itaatsizliğe teşvik ediyor. Tamam mı?
Evet.
Şimdi bunda ne elde etmek istiyor olabilir? İşte nihai hedef tekrardan genel başkan olmak.
Bence.
Orası net. Fakat bunu nasıl yapacak? Yani tamam, diyelim ki milletvekillerinin tamamı CHP genel merkezinin kararına uymadı ve ayağa kalktı ve bir anda Kılıçdaroğlu'nun dediğini yapmış oldular.
Olağanüstü kurultaya gidildi. Ve yine kaybetti.
Tamam, yöntem şu.
Mesela.
Bir şekilde olağanüstü kurultay mı hedefliyor şu anda?
Mesela ama yine kaybetti. Ne yapacak?
Çevresindekiler şu anda sana bir şey söyleyeyim mi?
O zaman artık
Kazanmak için inanılmaz her şeyi yapar yani.
şimdi başka bir taraftan bakalım. Önümüzde bizi bekleyen kararı var. Cumhurbaşkanı adayı kim olacak?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kendisinin olamayacağını bence o da kabul ediyordur. Ama burada bir karar verme mekanizması
Yo hayır, odur. Adam seçimden bir hafta sonra demedim yahu. Bugün olsa kazanırım diye.
yok ama
Seçimden bir hafta sonra söyledi bak. Uzak değil.
geçen acaba şunu yapmak istiyor olabilir mi?
Bir hafta sonra.
Cumhurbaşkanlığı adaylığında karar mekanizması haline gelmek veya bir kararın parçası olmak.
Bence sorulmaması gereken insanlardan birisi.
Bence sadece onda değil ya.
Kesinlikle.
Bence milletvekilliği konusunda, belediye başkanlığı konusunda bunlarda da etkili olmak istiyor.
Yok, ben şunu anlamaya çalışıyorum. Onun kafasının içindeki yol haritası ne?
Yani parti içerisinde benim bir etkim var.
Ağırlığım var olsun.
Muhalefette benim bir ağırlığım var. Ben burada söz zaten kardeşim bu adamı şeyi hatırlıyorsun.
Tamam.
Kurultayda şey dediler. Ya başkanım çıkın, kaybettiğiniz hani artık neredeyse belli olduğu gibi çıkıp hani tebrik edin diye söylendi. Orada birileri böyle hayır diye böyle bağıranlar, çağıranlar vardı.
Tamam. Tamam, o
Bunlar
TR Kurt hoş geldin.
zaman şu pratik bir hedef. Bir kurultay olsun, tekrar ben kazanayım.
Kesene bereket.
Değil mi? Peki şu anda ağırlığı var mı?
evet. Kendi çevresinde var.
Hafif veya çok.
Evet, 60 küsür milletvekili biliyorsun geçen ayağa
Ya,
Tabii.
kalkmadı yani.
yani Demek ki şu an mevcutlarda bir etkisi var. O zaman bu adam hala kendisine yakın bu kadar milletvekili varken kenarda beklemeyi
Parti kursa milletvekili gelir mi?
Milletvekilleri gelir.
Onu söylüyorum işte.
saçmalık olarak görebilir.
Nasıl?
Ya şimdi düşün ki hala hedefin var. Partide de 60 tane sana yakın milletvekili var. O zaman sen hala sahnede olmak isteyebilirsin.
Tamam. Abi sahneye çıkmak istese zaten şimdi Emre onu sordu.
Tek
Dedi ki parti kurabilir mi? 15 vekille grup kurabiliyor.
Evet.
60 küsür milletvekille 4 tane parti çıkar oradan.
Tamam işte dörtte biri gelse kendi grubunu kuruyor mecliste.
Dörtte biri değil ya, gelir hepsi gelir yani.
ama uzun vadede kazandırmaz.
Niye gelmesin? Onlar milletvekili yapan o zaten yani. Nasıl?
Uzun vadede kazandırmaz o.
Abi
Hazineden yardım alır ama.
Yani
uzun vadede kazandırmaz ama hazineden yardım alır. Kendince bir siyaset yapıp yine de muhalefete zarar verebilir de öyle bir gidişatı yok ama bu soru olarak cevap olarak cevapladım.
peki kendisine yakın, bak şimdi abi çok majör bir hamle olur. Şimdi kendisine yakın milletvekilleri var.
Evet.
Ben CHP'yi bırakayım bir maceraya girişeyim diye adam kendi konumunu ve kariyerini riske atar mı Kılıçdaroğlu için? O kadar büyük bir bağlılık ve sadakat var mı? Yoksa farklı bir birliktelik olduğu için o kadar fazla cesurca bir hamleye girişmek istemeyebilirler. Dolayısıyla
Olabilecek emin ol 60 küsürden çok sayıda insan var. Çünkü şöyle bir şey var. Yani bu benim şahsi değerlendirmem ya. Yani Kılıçdaroğlu olmasa milletvekili olamazdım diyen adamlar geçer kardeşim. Bunu diyecek adam da 60 küsür kişiden emin ol vardır yani. Çünkü adam diyor yani kardeşim ben diyor Kılıçdaroğlu olmasa zaten olabilecek siyasi bir gücü yok, ağırlığı yok, karşılığı yok.
Tamam.
Ne toplumda karşılığı var, ne parti içinde karşılığı var.
Kendisini biliyor.
Adını KemalKılıçdaroğlu yazdığı için milletvekili olmuş. Bu adamlar çok rahat geçer.
Peki başka bir soru soruyorum.
Çünkü bir sonraki kurultayda veya milletvekilliğinde zaten gözden çıkarıldığını da az çok hissediyordur. Bunu nasıl hissediyordur? Parti içerisinde kendine gösterilen tavırlardan, genel başkanın kendisiyle iletişim kurup kurmamasından. Yani şimdi ben İyi Parti'den ayrılanlarda birkaç kişiyle konuşmuştum böyle sempati duyduğum. Ya dedim niye ayrıldınız dedim böyle. Abi şey dediler yani. Biz genel başkanla görüşmek istiyoruz ya. Genel başkan görüşmüyor bizle.
Benim çok şaşırdığım isimler var bu arada
Şimdi ya benim
Tamam tamam konuyu dağıtmayalım.
parti içinde ayrılan.
tamam
Başka bir noktaya geliyorum. Diyelim ki genel başkanlık hedefliyor. Siyasi bir yine kariyer hedefliyor. Ve bu yüzden AK Parti karşısında CHP'yi biraz küçük duruma düşürüyor. Daha doğrusu yeni genel başkanın politikalarını küçük duruma düşürerek kendisi bundan puan kazanmak istiyor. İşte ve ele aldığı husus ne? Erdoğan'a karşı işte ayağa kalkmak gibi daha yumuşama sürecinin ve o politikanın unsurlarını hedef alıyor. Peki kitleye bakalım. Kitle bu yumuşama politikasını destekliyor mu? Muhalif kitle.
Ben zannetmiyorum ya.
Yani muhalif kitle güzel. Yani demek ki kitle Kılıçdaroğlu'na sempati duymuyor ama onun söylediklerini kendi açısından doğru buluyor.
tamamı değil.
Yani Kılıçdaroğlu haklı demiyor ama yumuşama politikası doğru değil diyerek onunla aynı çizgide şu anda. Aynı bakış açısına sahip.
Yani.
O zaman ben de şunu...
AK Parti de ama aynı politikayı işliyor John.
Evet.
Hı?
Şu an ikisi de aynı şeyde.
Yani bak AK Parti de aynı politikayı işliyor kardeşim. Ve AK Parti şu anda aynı politikayı işlemesi gerektiğini ve bu politikanın doğru olduğunu yerel seçimlerde gördü ya.
Ne diyor?
Yerel seçimlerde kardeşim Bunu böyle işlediğin zaman muhalefetten, çünkü AK Parti karşıdan insanları çekerek oluşan bir parti. AK Parti %52 değildi ki.
ANAP gibi oldu.
%20, %30'du. Tamam mı? %20 oydu, %30'du.
Tamam. Şimdi AK Parti'nin ne düşündüğüne çok bakmayalım.
Onu çekerek, bunu çekerek.
Ben başka bir yere geleceğim. O zaman ya
Hayır bak ben şunu düşünüyorum bu arada. KemalKılıçdaroğlu kendi oluşturduğu CHP çizgisinin de korunmasını istiyor bence.
tamam, şimdi bir yere geleceğim. Şimdi ÖzgürÖzel bir yumuşama politikası başlattı. Bunun ne sebebini ve niyetini çok bilemiyoruz ama muhalifler bundan çok hoşlanmadı. Kılıçdaroğlu da bu hoşlanmayan politika üzerinden siz niye AK Parti'nin karşısına böyle kalıyorsunuz, sesinizi yükseltmiyorsunuz diyerek o politikayı eziyor, ezmeye çalışıyor ve bunu da beraberinde bulunan bir takım milletvekilleriyle birlikte yapıyor. O zaman ben de şunu soruyorum. Niye ÖzgürÖzel bu politikayla hem kitleyi rahatsız ediyor hem de Kılıçdaroğlu'na koz veriyor?
Abi doğru politika buysa bak seçimi kazandıracak. Sen 8 senedir 10 senedir KemalKılıçdaroğlu ne kadar yönettiyse kendisi AK Parti karşıtlığı, daha doğrusu Recep Tayyip Erdoğan karşıtlığı. Bunu Twitter'da Space'te yaptığımız yayınları hatırlıyorsun. Yani o %48 toplarken KemalKılıçdaroğlu olduğu için değil, Erdoğan karşıtlığıyla bir şey çekmeye çalışmıştı.
Tabii.
Günümüzde de aynı bak söylemlerine bak, yine Erdoğan karşıtlığı. Nokta nokta Erdoğan karşıtlığı, tamam mı? Ancak ya bir insan bir kaybeder anlamaz, iki kaybeder anlamaz, üç.
Tamam, sen şunu demek istiyorsun. Şu anki politik şu, tamam, şu anki politik aktörler kutuplaşma politikası üzerinden mi daha fazla faydalanır yoksa kutuplaşmamış bir politika mı daha faydalı olur? Bunun hesabını yapıyor ve ÖzgürÖzel diyor ki kutuplaşma.
Kutuplaşmamış faydalı olur. Bak nedenini söyleyeceğim.
Hı,
Nedenini söyleyeceğim sana. İlk aday konuşulduğu zamanı hatırlıyorsun. Hani 3 aday işte KemalKılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş'ı konuşuyorduk.
evet,
Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu daha tatlı geliyordu. Mesela Mansur Yavaş daha kutuplaşmamış değil mi?
evet. Yani kavgaya girmedi AK Parti ile Ekrem İmamoğlu kadar.
Daha bak bana göre bu hafta bir seçim olsa, Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa, KemalKılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu 3 yani karşılaştırma karşılarında da Recep Tayyip Erdoğan olsa en yüksek oy alacağım ben Mansur Yavaş olacağını düşünüyorum.
Mansur. Doğru.
Ya bu benim şahsi düşüncem. Ben diyorum ki kardeşim Mansur Yavaş'ın böyle bir şeyde daha az kutuplaşmış, milliyetçilerin daha fazla oyunu alabilecek, muhafazakarların daha az oyunu alabilecek, işte Kürtlere karşı ağır söylemleri olmayan, ondan sonra işini fokuslanan, ondan sonra Cumhurbaşkanlığı sisteminden eğer gerçekten eski sisteme dönülecekse burada da Cumhurbaşkanı olduktan sonra işte başbakan olarak Özgür Özel'i mi yapar, Ekrem İmamoğlu'nu mu yapar bilmiyorum. Onu da yerine getirip 70 küsür yaşında oluyor zaten. Bana göre karşı tarafın oyunu almanız gerekiyor. 50-50 ya.
Tamam. Tamam.
50-50 çünkü.
Şimdi üçüncü noktaya bakalım. Seçimden sonra Tayyip Erdoğan da gördüğümüz kadarıyla bu yumuşama politikasına taraftar. Ve onu bence çok yürütemiyor. Yani çok sert söylemleri var CHP'ye karşı veya muhaliflere karşı ama görünürde bunu yürütüyor.
Bundan ne bekliyor olabilir? Yani niye bunu tercih etti?
Erdoğan mı?
Hı.
Abi yerel seçimler.
Kaybetti ve kutuplaştırma politikası işe yaramadı.
Kaç tane yerel seçim kaybetti ve sebebi
Bu şekilde hareket edelim.
İki tane.
Bu mu?
ben sana şöyle söyleyeyim. Bir sonraki seçimlere abi aradaki fark kapandı. Aradaki fark kapandı. Yerel seçimler kaybedildi.
Çok emin değilim.
Yani şu anda
AK Parti için söylüyorsun. Tamam.
AK Parti için söylüyorum. Yani AK Parti'nin bu politikayı uygulama nasıl?
Tamam. İkinci parti durumuna düştü. AK Parti ikinci parti durumuna düştü ve kutuplaşma politikasının işe yaramadığı anlaşıldı.
Ya o ikinci parti konumuna düşüp düşmediği konusunda ben net bir şey söyleyemiyorum. Yani genelde bu
Ya seçim sonuçlarına göre konuşuyoruz. Çok detaylara girmeyelim. Yani seçimi kaybettim ve artık biraz sakinleşmem lazım.
ha yani
Çünkü kutuplaşma yaramıyor. O yüzden yumuşama politikasını başlatıyorum.
evet
AK Parti'nin düşüncesi bu.
evet.
ÖzgürÖzel de diyor ki ben de yumuşama politikasına taraftar olayım çünkü ben de bundan istifade edeceğim. O zaman yumuşama politikasının getireceği bir pasta var. İki taraf da buradan fazla pay almak için bunu kabul etti ve birbiriyle bu konuda bu şekilde yarışıyor.
Ve gerçekten öyle.
Kılıçdaroğlu diyor ki ben geri almak istiyorum. O yüzden onun politikası toplumda biraz huzursuzluk yarattı. Oradan yürüyeyim. Onu eleştireyim. Onu kendi partisinde kendime yakın insanlarla esir almaya çalışayım ya sıkıştırayım ve bu şekilde bir olağanüstü kurultaya hedefleyeyim, tetikleyeyim. Orada da şansımı deneyeyim ve kazanırsam tekrar genel başkan olayım. Bu mu mevzu özetle?
Yani şu anda bakınca bir derece bu evet.
Buna mı vardık yani?
Ha, bir de benim söylediğim gibi şey de var yani. Benim belirlediğim bir çizgide parti şey yapsın. Siyasete devam etsin.
Peki, tamam, güzel. Şimdi burada Erdoğan şunu yapıyor.
Belirleyici olmak istiyor yani orada hala.
Burada Erdoğan şunu yapıyor. Bence çok kritik bir şey var. Diyor ki Kılıçdaroğlu diyor bu yumuşama politikasını diyor bozmaya çalışıyor diyor. Biz ne güzel CHP ile anlaşıyoruz diyor. Bazı konularda şey yapıyoruz yani ılımlılaşıyoruz birbirimize ama Kılıçdaroğlu burayı kışkırtıyor diyor ve Kılıçdaroğlu'nu hedef gösteriyor. Fakat Kılıçdaroğlu bence bundan zarar mı görüyor, fayda mı sağlıyor?
Bence fayda sağlıyor. Hala muhatap.
Güzel. Yani aynı o zaman şu noktaya geliriz. Kılıçdaroğlu'nu hedef gösterip ona puan kazandırarak Erdoğan Özgür Özel'i de eskitmiş oluyor.
CHP puan kaybettiriyor.
Evet.
O zaman burada süreci kim idare ediyor, kim idare ediliyor?
İşte CHP
Yani ben
Abi Kemal Kılıçdaroğlu 10 senedir idare ediliyor ya.
tarafından Sayın Kılıçdaroğlu'na şunun denmesi lazım. Sen eski genel başkansın, artık sus denmesi lazım.
Kemal Kılıçdaroğlu 10 senedir zaten bu şekilde idare ediliyor yani.
ya tamam sen Kemal Kılıçdaroğlu sus diyorsun da adam susmuyor. Yani üç aktör açısından değerlendiriyorum. O zaman ben burada şunu görüyorum. ÖzgürÖzel bir politika belirledi ama bu hem Erdoğan üzerinden hem de Kılıçdaroğlu üzerinden sabote ediliyor.
Doğru.
Yani başarıya dökülmüyor. O zaman bu sıkıştırma ve kıstırma girişimine karşı Özgür Özel'in ya genel bir söylemde bulunamam.
Kılıçdaroğlu ve Erdoğan birlikte hareket ediyor.
Ya bu birlikte hareket etmek değil Emre.
Ama dolaylı yoldan.
Bu karşındaki kişiden dolaylı şekilde istifade etmeye çalışma.
Ya da Erdoğan Kılıçdaroğlu'nu çok iyi tanıyor. Ben buna böyle yaparsam bu kesin böyle yapar diyor. Atıyor yemi, tutuyor oltayı.
Ya bunu şey gibi değerlendir şimdi. Bu stratejide diyelim ki senin bir Yakının var. Birisi ona savaş açmayı düşünüyor. Sen normalde onun savaş açılmasını istemezsin, değil mi? Ama savaş açılırsa bu benim yakınım benden bir sürü şey alacak. Ben de ona çok şey satacağım. Çok da para kazanacağım. Ondan para kazanacaksam o zaman karşı taraf buna savaş açarsa bu benim çıkarıma deyip bu savaşı örtülü şekilde destekleyebilirsin. Ama senin o savaşı açacak tarafla anlaştığın anlamına gelmez. Anlaşmana çünkü gerek yok. Zaten onu anlaşmadan da tetikleyebilirsin. Bu biraz buna benziyor. Ben o zaman şunu anlayamıyorum. Özgür Özel'in bu sahnedeki hamlesi ne o zaman? Hani ne yapmaya çalışıyor? Bu mevcut durumda onun atacağı adım nedir? Neyi atmaya çalışıyor? Çok fazla bir hamle göremiyorum. Yani Kılıçdaroğlu kendi...
Ya yapabileceği bir şey yok çünkü yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun yıpratması lazım veya söylemlerini eleştirmesi lazım.
Evet. Onu yaparsa da yine zarar görecek.
E, Kemal aynen öyle, yine zarar görecek. Zaten Kemal Kılıçdaroğlu şey diyor ya, hatta ne dedi, bir şey oldu. ÖzgürÖzel yanıt vermemiş. Kemal Kılıçdaroğlu eski genel başkanmış. Vay, Kemal Kılıçdaroğlu'nun eleştirilmesine nasıl müsaade etmiş? CHP genel başkanı olarak buna nasıl izin? Bak daha senin olayı geçtim yani, buradaki söylemlerine karşı çıkmasını geçtim. Başka bir olayda nasıl izin vermiş? ÖzgürÖzel o eski genel başkanmış. Abi tamam, eski genel başkan olarak o zaman Kemal Bey'in her hakkı saklıdır. Hiçbir sözüne de söz söylenmez.
Tabii.
Kilitleniyor orada zaten senin söylediğin olay yani, dediğin gibi.
Ya bu şu anda ÖzgürÖzel bu stratejide biraz altta kalıyor gibi geliyor bana.